Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına, Kripto Teknik gündem değerlendirmesine hoş geldiniz. Bugün bayramın 3. günü, gönül isterdi ki hayırlı bayramlar diye yayını açalım. Gerçi gene diyelim tabii ki hayırlı bayramlar ama bayram kripto paralar için pek de hayırlı olmadı desek aslında yeridir. Dün gece yarısı itibariyle Bitcoin'de bir düşüş geldi. Altcoin'ler düşmedi, adeta altcoin'ler can verdi. Şu an şöyle baktığım zaman Bitcoin'de %3'lük bir geri çekilme görüyorum ama altcoin'lerde bunun 4 katı, 5 katı geri çekilmeler havalarda uçuşuyor. Bugün öyle çok fazla sizi haberlere boğmayacağız çünkü haberin kendisi zaten fiyatın kendisi. Şöyle bir Bitcoin tarafını konuşacağız. Altcoin'lerdeki bu geri çekilme nereye kadar devam edebilir? Bunları konuşacağız. Kısaca şöyle bir piyasa analizi yapacağımız kısa bir gündem değerlendirmesi sizleri bekliyor diyelim. Altuğ, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun. Evet, Bitcoin maalesef 65 binlere kadar geri çekildi. Tabii asıl mevzu Bitcoin değil. Bitcoin'in %3 düşmesi, %3 çıkması pek bir anlam ifade etmiyor şu seviyelerden açıkçası ama altcoin'lerin tabiri caizse içinden geçtiler, anasını bellediler, yatırıp dövdüler. Yani neler neler yapmadılar altcoin'lere. Sepetler eridi, piyasanın güvendiğimiz dağlarına karlar mı yağmadı, neler neler oldu. Bayramı zehir ettiler altcoin yatırımcısına, maalesef böyle bir durum var.
Ya ben şeyi düşünüyordum, bu videoya başlık ne atalım diye, thumbnail'i ben buldum. Kurban niyetine altcoin'leri kestiler. Hakikaten kurban niyetine bu sene Kurban Bayramı'nda altcoin'ler kesildi desek yeridir yani. Kestiler altcoin'i.
Gerçekten öyle. Ki yani o kadar da değil, herhangi bir şekilde aslında bir haber akışı da olmadığı için hani düştü, niye düştüğünün bir cevabı aslında yok. Yani öyle bir genel itibariyle neden bu düşüş yaşandı? Ne bileyim, bazen oluyor, borsa hackleniyor, yok Fed onu açıklıyor, at oluyor, bok oluyor, bir şeyler oluyor ve düşüyor. Piyasanın içerisinde biz buna alışkınız zaten. Ancak şu anda böyle bir sebep göstermeksizin tamamen var olan bizim bu yaz, bundan önce pek çok kez gördüğümüz o yaz düşüşlerinden bir başkası yaşandı. Tabii ki yatırımcının canını sıkan şey şu: Bitcoin 15.000 dolardayken bu altcoin'ler daha iyi durumdaydı. Bitcoin 65.000 dolar, bu altcoin'ler daha kötü durumda. Hakikaten insanlar artık şeyi sorgulamaya başladı. Ya kardeşim bu ne zaman geliyor bu altcoin rallisi diye. Çok da haksız sayılmazlar. Ama bence hemen ben söyleyeyim, gelecek mi? Gelecek. Bu sonbahar gerçekten beklediğimiz rallileri göreceğiz ama hiç olmadığı kadar ben hani yıllardır biliyorsunuz buradayız. Bu kadar böyle yatırımcı umutsuzluk pompalanan, hani şartlar bu kadar iyiyken bu kadar umutsuzluk pompalanan bir durum ben daha görmedim. Ne yalan söyleyeyim. Piyasanın böyle suyunu sıkıyorlar, sıkıyorlar. Kimseye Bir kolay para kazandırmayacaklar, öyle gözüküyor. Bu birazcık altcoin tarafında özellikle market yapıcıların yamyamlığı mı desek? Yani çünkü Bitcoin'den koptu fiyatlamalar, bu kadar büyük bir satışı
Bayağı.
böyle sen ben satarak yapamayız yani. Hani bu kadar bir altcoin yaparız, iki altcoin <laughs> yaparız belki de böyle bütün piyasayı böyle küçük yatırımcı bu hale getiremez. Burada büyük yatırımcının market yapıcı dersin, kim böyle borsalar yapıyor ya bunu der, ben ona çok katılmam. Büyük şirketler dersin, onlar dersin, bunlar dersin, bir plan çerçevesinde piyasayı çakıyorlar. Bence şunu baştan söyleyeyim. Zaten çok da haber yani girmenin gereği yok. Direkt Bitcoin'e de girmiş olayım fiyat özelinden ziyade neden böyle gittiğine dair. Çok daha büyük bir düşüş marjı olduğunu düşünmüyorum Bitcoin'in. Yani böyle 50.000 altına gidecek falan, onlar hemen başladı. Böyle bir büyük bir düşüş marjı bekliyor musun diye sorarsan bana beklemiyorum. Hakeza 3000 doların altına gidecek bir Ethereum bekliyor musun dersen onu da çok beklemiyorum. Zaten mesele Bitcoin ile Ethereum değil. Yani şu Ethereum ETF'i onaylandığında zaten çok farklı şeyler konuşuyor olacağız Ethereum tarafında da Bitcoin tarafında da işleme başladığında. Ama bu altcoin'ler için beklediğimiz o sonbahar rallisi diyoruz, hani parasal bollaşmanın etkisi diyoruz. Onun öncesinde bizi bir süre daha üzecekler gibi duruyor. Şimdi bunu söylediğim için kızacaklar ama yeni hiç almamış olanlar veya ekleme yapacaklar için buraları da bir yavaştan değerlendirmek gerekiyor. Şahsen ben ufak tefek bir iki ekleme yaptım çünkü öldü yani elimdekiler. Ben ekleme yapmam artık dediğim pek çok kripto paraya, yani hepsini yapamadım zaten, o kadar <laughs> nakitim kalmadı ama bir ikisine bir şeyler ateşledim. Çünkü yani bir daha dedim ben buradan da ekleme yapamazsam nasıl olacak yani bu ortalamayı indiremezsem aşağıya. Beklediğimiz kadar sert boğa olmazsa sıkıntı yaşarım diye ben şahsen biraz indirdim.
Hı hı.
Size de bunu önerebilirim. Yani eğer kenarda, kıyıda, köşede bekliyorsanız en dibi sıyıracağım diye beklemek diye bir şey olmaz kriptoda. Bitcoin 65 bin dolarken en dibin çünkü nereden olacağını çok bilemezsiniz. Yarın Bitcoin 80 olur, Ethereum 5000 olur. Siz öyle bir anda dışarıda kalmış olursunuz. Ellerin buy tuşuna gitmediğini de görüyorum. Ama panik satışı yapanların da yapmamasını öneriyorum. Çünkü dünden beri gördüm. Ya zararına sattım çıktım. Psikolojim kaldırmıyor çıktım. Belki sizin için daha hayırlı olmuştur psikolojim kaldırmıyor diyenler için ama gerçekten zararına satmak, hani kol kesmek bu değil çünkü. Kol kesmek %5'te kesilir kol, %10'da kesilir kol, ne bileyim %20'de kesilir kol ama %50'ler, 70'ler, 90'lar şöyle baktığımız vakit işte 3-5 ay geriye baktığımız zaman buradan artık o kolu kesmek çok doğru bir hareket olmaz. Orada doğru hareket ekleyerek o kolun uzunluğunu böyle biraz daha makul seviyelere getireceksin ki hani gerçekten keseceksen en azından ortalamana yaklaştığında kesebil diye.
Bir şeyler söylemek zor çünkü biliyorum bu yayının yorumunda var ya, üf, öldük bittik diyenler, bize küfredenler, neler neler olacağına hiç şüphem yok. Piyasaya inanıyor musun dersen hala inanıyorum. Beklediğimiz altcoin rallisi gelecek mi? Kesinlikle gelecek ama kolay para yok Oytun.
Aynen öyle. Şimdi dün sabaha karşı 4 tam ben uyumak üzereyim. Yani 3.30-4 aralığı falan. Telefonun sesi de normalde benim o saatlerde sessizde kalır. Ama telefonun sesi açık kalmış. Birden böyle sanki birisi ölmüş gibi. Yani o saatlerde üst üste o kadar mesaj geliyorsa ya birisi ölmüştür ya bir kara haber vardır. İyi bir haber gelmez yani 4.30-5'te. Ben o saatlerde öyle çok kötü haberler aldığım için. Böyle içeride de elimi yüzümü yıkıyordum, dişimi fırçalıyordum. Tam yatmadan evvel. Ulan dedim biri öldü herhalde. Gittim telefonu aldım. Tabii fiyatlarla alakalı bildirimler geliyor, alarmlar ediyor. Hakikaten biri ölmüş, <laughs> altcoin'ler ölmüş.
Hayat ölmüş. <chuckles> Hayat.
Yani doğru, yani birileri ölmüş, ölen altcoin'lermiş. Şöyle bir baktım. Tabii yani şimdi insanlarda şu soru var. Haklı olarak altcoin yatırımcısında. Ben insanların öfkesini çok net bir şekilde anlayabiliyorum. Bizim videoya da bu öfke yönelecektir. Ama bizim videoya yönelmesini anlayamıyorum. Yani şeyi anlayabiliyorum. Tabii insanlar öfkesini bir yerden çıkartmak istiyor ama arkadaşlar biz de zarar ediyoruz. Yani öfkenizi siz gene hobi olarak bize yöneltin.
Valla benim bugün bakıyorum şu an görmeyin yani öyle söyleyeyim.
Siz gene hobi olarak bize yöneltin öfkenizi. Hiç problem değil. Bizim gıkımız çıkmaz da. Biz de sizinle aynı durumdayız. Yani bakmayın böyle güldüğümüze. Böyle gülmemizin sebebi artık yıllardır bu piyasanın içerisinde olup psikolojiyi yönetmeyi öğrendiğimizden dolayı. Yoksa elbette biz de sizinle aynı durumdayız ama insanların aklında şöyle bir soru var. Haklı olarak. Ya diyor arkadaş biz önceden de bu rallileri yaşadık. Evet doğru. Önce Bitcoin gider, arkasından altcoin'ler gider ama ya Bitcoin bir yürür, 3 yürür, altcoin'ler arkasından 1 yürür, 2 yürür. Sonra Bitcoin bir daha yürür, bir altcoin'lere müsaade eder. Ya şimdi öyle bir tablo ortaya çıktı ki altcoin'lerin ciddi bir kısmı Bitcoin 15.000 dolar olduğu seviyelerde altcoin'ler. Şimdi insanlar haklı olarak şunu soruyor. Ya buradan hakikaten bunlar yürüyebilecek mi? Yani çünkü hani sen de ben de hani piyasada farklı beklentiler içerisinde olanlar var ama ikimizin beklentisi bu açıdan en azından benzer. Bitcoin'i böyle 120, 140, 150 bin dolar oralarda zirve yapmasını bekliyoruz bu boğa rallisinde. Şimdi Bitcoin'in buradan zaten hedefin %80'ine gelmiş. Buradan gideceği bir 2x daha var maksimum. O 2x'lik süre zarfı içerisinde bu altcoin'ler 15x, 20x gidebilecek mi? Nasıl toparlayacak yani bu altcoin'ler? İnsanlar haklı olarak bunu merak ediyor. Çünkü Bitcoin gerçekten hiç fırsat vermiyor. Daha doğrusu Bitcoin fırsat vermiyor değil. Bitcoin kendi hareketlerini yapıyor. Bitcoin'de çok anormal bir şey olmuyor. Bitcoin 100, bugün baktığımızda ne kadar düşmüş? %2. Çok önemli bir şey mi Bitcoin için? Hiç önemli bir şey değil. Yani Bitcoin zaten hatta gündelik range'i içerisinde çok sınırlı bir düşüş. Ama Ben de bu arada dünkü düşüşte vallahi şunu yaptım. Yani yayından evvel sana da söyledim, kayda girmeden evvel. Kendi portföyümdeki altcoin'leri şöyle bir sıraladım. Şeye göre listele dedim. En çok hangisi düşmüş ona göre listele dedim. Çünkü ekleme yapacağım. Neye ekleme yapacağımı karar veremedim. En çok dedim hangisi? Çünkü gırtlağıma kadar biliyorsun ben %60, %70 Bitcoin Ether'deyim dedim, altcoin sayısını daha da arttırayım. Gitti dedim yani altcoin'ler çünkü. Baktım en yukarıda IOTA var. Onun arkasından Ocean geliyor. Onun arkasından ne geliyordu? Yanlış hatırlamıyorum. Rosa da bir miktar ekleme yaptım. En çok IOTA'ya ekleme yaptım ama baktım. O şekilde ben de eklemeler yaptım. Artık oturduk bekliyoruz. Benim de şahsi fikrim, çok umutsuz değilim. Hatta hiç umutsuz değilim. Sadece bekleme süremiz bir tık daha uzalıyor. Onu söyleyeyim. Yani tabii bu tarz düşüşler ciddi anlamda bizim bekleme süremizi uzaltıyor. Onun haricinde ben bu faizlerin öyle de böyle de bir şekilde indirileceğini düşünüyorum. Herkes öyle düşünüyor. Zaten çatlak sesler de yükselmeye başladı ABD tarafında. O yüzden çok ense karartacak bir durum yok.
Hı hı.
Siz hobi olarak yine bize kızın, küfür edin. Bizim gıkımız çıkmaz, sizin canınız sağ olsun. Ama şunu bilin, biz de sizinle beraber aynı durumdayız. Burada bir şey söyleyip sonra yayını kapattıktan sonra tersi bir pozisyon açmıyoruz. Biz kripto paraların geleceğine inanıyoruz. Kripto paralarla alakalı olumlu konuşuyoruz. Çünkü gırtlağımıza kadar kriptodayız. Biz de sizin kadar emin olun bu düşüşlerde üzülüyoruz. Ama sadece psikolojimizi yönetmeyi bir şekilde başarıyoruz.
Yani Oytun, ben de çok şey yapmıyorum hani. Belki bu neyi etkiler biliyor musun? Ben düşündüğümüz, gideceğini düşündüğümüz hedefin yerini etkiler.
Evet, etkiler.
Yani çünkü şimdi diyorum sene başındaki rakamlara göre bir kademelere gelmiştik çünkü. Öyle ya da böyle bir iki kademe oluşmuştu. Şu an kripto para büyük altcoin'lerin diyelim yarısı bir kademe geri çekildi, yarısı iki kademe geri çekildi, gene başladığı yere döndü.
İşte altcoin'ler için diyorsun değil mi, hedefe etkiler diye?
Altcoin'lerin.
Aynen.
Şimdi bunlar tekrar gelecek, tekrar kademe oluşuyor. Yani ne bileyim daha önce ulan bunu 20x'ten önce satmam, bu bilmem kaç dolardan önce satmam dediklerimi birazcık daha düşünüp birazcık daha makul seviyelerde bunlarla vedalaşmak mı lazım acaba diye düşünmeye başladım. Ha yani tabii ki benim bahsettiğim makul seviyeler buradan %30 gitsin satarım falan değil yani. Gene orada yüksek x'li beklentilerimiz sürüyor. Ama piyasanın gideceği yer itibariyle bilmiyorum, belki de 6 ay sonra çok farklı şey düşüneceğiz. İçeride çünkü sıcak para girmeye başladı mı o işler öyle olmuyor. Yani bir anda böyle bakkaldan tut kasaba herkes böyle çılgın gibi altcoin aldı mı kademe mademe diye bir şey olmuyor. Lan bunu nereye kadar gideceğiz, bu dominanslı olacak diye oluyor ama yani o günler gelene kadar en azından şu an şunu düşünüyorum. Ya bunlar nerede kademe oluşturacak ki? Hani içeriye bir ikinci parti adam girsin vesaire. O çok güzel oluşturulmuştu. İşte bu boğada böyle farklılık oldu. Çünkü geçen boğada mesela Bitcoin %50 düşmüştü.
Altcoin'ler de belli oranda dağılmıştı ama böyle altcoin'ler Bitcoin'den aşırı kötü durumda değildi. Ya böyle olmadığı için de yani içerideki o yatırımcı silkelenmemişti çok büyük oranda.
Yok, bu kadar değildi. Bu biraz farklı oldu.
Gene de umutla bekliyordu. Bitcoin'le beraber kalkmıştı. Şimdi herkes şey diyor, ulan Bitcoin gitmedi ki Bitcoin kalkınca bunlar kalksın gibi böyle bir değişik bir 2024 usulü boğa yaşıyoruz.
Abi bak şu anda Bitcoin dominansı 56'ya gelmiş durumda. Bu arada Ethereum da sağlam duruyor. Neye göre sağlam duruyor? Diğer altcoin'lere göre tabii sağlam duruyor. Ethereum dominansı %18,5'lara gelmiş durumda.
Hı hı.
Bunların ikisini topladığın zaman %75'in üzerinde bir rakam çıkıyor ortaya. %75 civarı bir rakam çıkıyor ortaya ki bu gerçekten yüksek bir oran.
Hı hı.
Yani total market cap'e baktığımız zaman tabii insanların aklında şu soru vardı. Ether ETF'leri işleme açılmadı. Ether ETF'leri işleme açıldığı zaman muhtemelen bu dominans Ethereum lehine daha da gidecek. Yani bu 20'leri falan geçecek muhtemelen Ethereum dominansı. Öyle de bir hikaye var. Orada tabii yani bizim tabii şöyle bir rahatlığımız var orada. Bitcoin dominansını takip edeceğiz. Yani ne zaman 40'lara doğru geliyor, 40'lar 40 seviyeleri ne zaman geliyor? Artık o saatten sonra altcoin'lerin gözünün yaşına bakmayacağız ama evet, yani bazı altcoin'lerde özellikle bu düşüşlerde sağlam duramayan altcoin'lerde önceki belirlediğiniz hedeflerle alakalı bazı revizelere gitmek belki faydalı olabilir. Çünkü dediğim gibi Bitcoin'de 70 bin dolardayız, yani 65 bin dolardayız. Hala zirveye çok yakın bir fiyatlama bu. Ama altcoin'lerde Bitcoin 15 bin dolardaki fiyatlamalar mevcut. Bu da tabii ki bazı revizeleri gerektirecek önümüzdeki süreçte.
Evet, tam kumarbaz piyasası var şu anda yani. Ben de demin konuşurken bir tane long kapatıverdim oradan çıtır %40 kâr aldım bilmem ne ama tabii bunu büyük paralarla yapmaya cesaret edecek bir piyasa yok. Şu an en benim diyen adam bile <chuckles> ya ulan bu short devam ederse ne olacak falan diyor. Gerçekten tam bir kumarbaz piyasası var. Çok böyle ciddi paralarla risk almak için çok makul değil. Ama bilmiyorum, bir tavsiye diyemem buna çünkü çok riskli bir hareket ama şöyle bir taktik yapılabilir. Yani yapsam mı diye de düşünüyorum. Şurada böyle sağlam bir longa girip ama arkası çok dolu bir longa girip ulan bu piyasa nasılsa dönecek diye.
Ya sen şimdi geçen yayın son vuruş yapacağım, yok büyük short planı, büyük long planı.
Geçen büyük short planım vardı ya, büyük short, büyük long planına mı girsem acaba?
Senin psikoloji iyice bozuldu. Böyle bütün varı yoğu burada bırakacak gibi bir hissiyata kapılmaya başladım ben.
Ya, her şeyi şurada satsam, böyle bir 50x'le Ethereum longlasam.
Korkutuyorsun beni. Korkutuyorsun beni.
Neyse, evet, böyle çok bakmak iyi değil arkadaşlar. Böyle çılgın fikirlere sürüklüyor sizi. O yüzden ben demin pozisyonumu kapattım. Kumarım bitti. Gideyim akşam Türkiye'nin maçı var. Biraz maç izleyeyim falan.
Aa evet.
İlla kumar oynayacaksam Türkiye gol atar falan gideyim onlara bakayım.
Evet en azından
Daha böyle tatlı tatlı şeylerle uğraşayım.
ya oynama oğlum kumar. Bir taktın kafayı kumara, illa bir yerde kumar oynayacağım diye. Hiçbir şey olmazsa gideyim internette bir rulet çevireyim falan diye böyle muhabbet devam ediyor.
Hiçbir şey olmaz, orada zar atarım. Yok ya. Hani şaka bir yana çünkü piyasayı şu anda gerçekten böyle şeye çevirdiler.
Hiç olmazsa barbut atarım arkada o zaman.
Temel analiz, teknik analiz falan hak getire olduğu için Birazcık zar atma piyasası var kriptoda.
Tabii.
O yüzden kendinizi işleme zorlamayın. Bu işin esprisiydi tabii ki. Gerçek anlamda
Maçtan sonra gel barbut atalım.
bilmiyorum.
<laughs>
Hakikaten öyle bir piyasa var. Umuyorum ki psikolojinizi sağlıklı tutabilmişsinizdir. Ben tekrar holder'lar kazanacak diyorum Oytun. Bu kadar.
Ben de öyle diyorum. Yani tekkeyi bekleyen çorbayı içecek diye yine söyleyelim. Bu arada tabii inşallah Türkiye'de bu akşamki maçı şöyle farkla kazanır da en azından bir nebze olsun keyfimiz yerine gelir.
Evet.
Tabii Perşembe günü burada biz canlı yayında olacağız. Perşembe akşamı aksiyonlu olacak.
Aksiyonlu bir canlı yayın olacak. Bekleriz.
Öyle gözüküyor. Kimselere sakın söz vermeyin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve tabii ki fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi, küfürlerinizi <laughs> yorum olarak aşağıda belirtmeyi ihmal etmeyin.
Bu bize niye söylüyorsun? Bir de piyasaya sövün. Siz biliyorsunuz kime söveceğini.
Öyle. Her bize değil canım, yani piyasaya küfür olarak söylüyorum zaten.
Ben Oytun'a atacağım şimdi küfürlü mesajları.
Bize. <laughs> Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bizi Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.